Merhabalar, YKS 2022 tayfa KYK burs ve kredi başvuruları için ek süre tanındı. Bildiğiniz üzere bu akşam sona eriyor. Sizlerden sorular geliyor. Hocam, bu ek başvuru süresi dolayısıyla sonuçların açıklanması da bir hafta gecikir mi diye. Çünkü 17 Kasım'da bitmişti KYK başvuruları. Şimdi ek başvuru süresi de verildiği için yeni adaylar da başvuracağı için başvuru değerlendirme sürecinin uzayıp uzamayacağını soruyorsunuz. Şimdi son 2 yıla baktığımızda sevgili arkadaşlar, geçen yıl 10 Kasım'da bitiyor, 14 Aralık'ta açıklanıyor. 34 gün sonra, bir önceki yılda yine aynı şekilde 34 gün sonra sonuçlar belli olmuş. Bu ek başvurunun ben sonuçların açıklanmasının ileri bir tarihe erteleneceğini düşünmüyorum. Onu o şekilde etkileyeceğini düşünmüyorum. Çünkü şu an mevcut başvuru yapanlar zaten değerlendiriliyor. Burada aynı YKS sisteminde olduğu gibi sıralama yapılıyor sevgili arkadaşlar. Sizin vermiş olduğunuz bilgiler kurumlarla işbirliği halinde kalınarak teyit ediliyor, doğrulanıyor. Buna göre en çok ihtiyacı olanlardan başlanarak KYK burs verilecek öğrenci sayısına kadar sıralama yapılıyor. Ne olur, bu ilave başvuru ile başvuracak olan, ek başvuru ile başvuracak olanlar da daha sonradan o listeye dahil edilirler. Yani başvuruların ben gecikeceğini düşünmüyorum. 17 Kasım'da sona ermişti. 34 gün sonrasını baktığımızda da 21 Aralık oluyor galiba. O civarlarda normal şartlarda bakın. Çünkü KYK bu sene bizi epey şaşırttı. Normalde önceki yıllarla kıyaslarsak Aralığın 20'si gibi belli olması gerekiyor. Belli olunca taahhütname onayı yapacağız. Onunla hep birlikte uygulamalı olarak ben sizlere anlatacağım. Sonrasında da 3 aylık ücretler hesaplarınıza yatmış olacak. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.